İyi akşamlar sevgili takipçilerim. Evet, bazılarınız diyorsunuz çok yorgun çıkıyorsun ekranlara. Ay nasıl yorulmayın. Bugün Antalya yanıyor. Kaş kırk altı dereceymiş. Burası da otuz sekiz falandı zannedersem ama açık alanda vallahi burası kırk altı gibiydi. Hiç esmiyor anacığım. Bakar mısınız şuradan şuraya gelene kadar şapır şapır terledim. Bir arkadaşımın sözü var, hiç unutmuyorum. Sevoş'um, Antalyalara sakın Temmuz'un on beşi ile Ağustos sonuna kadar gelme. Yani Haziran ya da e, Ağustos'tan sonra Antalya'nın tadını çıkarabilirsin. Çok haklı. Gerçekten bu bir iki ay e, kabus gibi bir sıcaklık arkadaşlar. Ay bayılacağım. Resmen bayılacağım. Evet dedikten <laughs> sonra enerjim nasıl düşük olmasına yok. Güneşin ne yatılıyor ne nefes alınabiliyor. İçeri giriyorsun ayrı bir sıkıntı, dışarı çıkıyorsun ayrı bir sıkıntı. Ay bakar mısın, kadın tatile gelmiş bir de dert yanıyor. Neymiş? İçeride ayrı, dışarıda ayrı. Ay söylenmeyeceğim, sıcak eriyene kadar e, şeyli <laughs> bozulmuş dondurma gibi eriyene kadar ses etmeyeceğim. Evet, e, gündemi Sevoş'unuz değerlendirecek. Hazır mısınız? Alın anacığım çayınızı, kahvenizi, geçin ekranınızın karşısına. Hazırsanız başlıyorum. Üzücü bir haber. E, aslında bunu e, üzücü haberleri sizinle tatilden paylaşmayı e, istemiyorum, sevmiyorum da ama etkisinden kurtulamadım. Yılların deneyimli magazin gazetecisi Bilal Özcan öyle bir gaf, öyle bir e, absürtlüğe imza attı ki inanamadım. Ya gözlerime inanamadım ya. Kanserle e, savaşan e, oryantal dansçısı Tanyeli'ye öyle bir şey söyledi ki gerçekten acaba bu doğru mu dedim ya, videosunu izledim. Danslarıyla bir döneme damga vuran elli iki yaşındaki Oryantal Tanyeli pankreas kanserine yakalanmıştı. Tedaviye başlayan ve kemoterapi alan Tanyeli saçlarını da kazıttı. Henüz güzel haberleri gelmeyen Tanyeli'ye sorulan skandal soru. Oo, e, sunucu Bilal Özcan mezar yerini aldın mı sorusu üzerine niye uğradığını şaşırdı kadın. Ya yaşayan bir insana böyle bir şey sorulur mu ya? Böyle bir şey söylenilir mi? Hele de tedavi sürecindeki bir insana. Magazinin de yani cılkını çıkardınız. Sağlık bu yani. Affedersiniz, sıçmışım magazinine. Burada artık motivasyonunu düşürecek ya da burada artık onu üzecek, kıracak bir şey söylenir mi? Yazık, o da diyor hani ölüm hak, her şeye hazırlıklıyım. E, hiç ölmeyecek gibi çalışacağın, işte e, yarın ölecekmişsin gibi işte bir takımda e, bir şeylerden bahsediyor falan. Ben şanslıyım, başında yakaladım falan. E, pankreas kanseriyle zorlu bir mücadele verdiğinden de bahsediyor ama Bu, bu soru gerçekten sorulacak bir soru değil ya. Yani kız hakikaten bir şeyin çıkmış ya, çivisi çıkmış ya. Magazin yapacağım diye yanındaki partnerinin bile yüzü bir tuhaf oldu böyle o sorudan yani. Mezar yerini ayırttın mı? Ölüm için bir hazırlık yaptın mı? Denir mi ayol bir kadına, tedavi sürecindeki bir kadına? Daha elli yaşında yani. Daha ölmeden gömecek kadını yani. İsterseniz insanlar ölmeden e, cenaze haberini de vermeye başlayın ki yapıyorlar zaten. E, biliyorsunuz e, ne Özkan'dı? Onun da e, ölüm haberini falan yapmışlardı. Daha hastanedeyken Mazhar Fuat e, Özkan Üç, Özkan Uğur'un e, şeyini onun da yapmışlar. Ay bir de konuşabilsem bakar mısınız? Ebelek bir şey oldum ayol. Aa, <laughs> sıcaktan kız ne hale geldim. Ay Sevoş'unuz pek dertli. Bu sıcakla ne yapacağımı bilemiyorum. Yani velhasıl koskoca gazeteci bir magazin haberi için, bir magazin haberi sunabilmek için böyle bir soruyu yaşayan bir kadına, e, üstelik de saçları kesilir, kesilmiş, yani sıkıntılı bir sürecindeki bir kadına böyle bir şey sorulmaz. Hatta bir takipçim beni eleştirmiş, Sevoş'um yazık ne ya falan gibisinden, öyle bir şey mi kaçtı ağzımdan? Yazık derken e, hani mide ameliyatı oldu, hani her şeyi kendince e, fit görünmeye, sağlıklı tamam, zayıf görünmeye başladı. Yeniden bir şeyler yapmaya yola çıktı. Bununla karşılaştı anlamında söyledim. Yoksa kesinlikle kötü bir niyetle söylemedim ama çok haklı. E, bu hastalıkla mücadele edenlere böyle e, enerjisi düşük kelimelerle konuşmamak lazım. Ona katılıyorum. E, hadi ben böyle söyledim. Ya bunun dediği ne ayol, mezar yerine ayırdı. <laughs> Ay ya Rabbim, gülüyorum ama absürtlüğe gülüyorum. Duruma değil yani. E, korkunç bir skandal. Gerçekten büyük bir skandal diye düşünüyorum. E, nasıl böyle bir soru sorabildi? Nasıl böyle şuursuzca davrandı anlamak mümkün değil. Ve çok enteresan geldi. Çok üstünde durmadım ama Demet Akalın olmasaydı Dilan Polat olmazdı diye. Bu ara Demet Akalın'la Dilan Polat'ın arası gerginmiş. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat. Ee, niye gergin olduğunu da e, haber çok açıklayıcı değil. Açıklamamış ama aman zaten e, Demet saçmalamayı sever. E, ne bileyim işte yarışmayı, birileriyle kavga etmeyi, münakaşa etmeyi sever. E, burada Demet Akalın haksızdır gibi geliyor bana. Sevgililik sözleşmesi yapmışlar. Çok enteresan. Bu yeni sanatçıları da anlamak mümkün değil. Zeynep Bastık ile bir yıl evli kalan Tolga Akış, Bastık'a bir ikiz kadar benzeyen Gizem Kaya ile sevgili olmuş. Çift uzun süre geçmeden ayrılmışlardı. Zeynep Bastık'ın yeni sevgili yapması üzerine Tolga Akış, Gizem Kaya ile yeniden barıştı. Barışmayı duyururken ki yaptıkları sevgililik sözleşmesi gündem oldu. Ya bir de sevgililik sözleşmesi mi çıktı? Evlilik sözleşmesini duydum da sevgililik sözleşmesi ne ayak ayol? Aa, yani bunun sözleşmesi mi olur ayol? Hadi evlilikte bir resmi bir belge ya da ne bileyim. Kız bu ne kız, tereyağı gibi veriyorum ya. Ay felaket sıcak. İstanbul nasıl ayol? Yani bu arada bu sıcakta nasıl bu çekimi tamamlayacağım bilmiyorum ama gerçekten felaket. Ee, sıcak arkadaşlar.
Kenan Işık'tan haber var arkadaşlar. Yani biliyorsunuz dokuz yıldır komada olan Kenan Işık'ın fotoğraflarını ilk kez göreceğiz demişler, paylaşmışlar zannedersem. Ee, hakkında birçok iddia ortaya atılan ünlü sunucu Kenan Işık için önce vücudunun artık tamamen e, kendisi tutabiliyor, dik durabiliyor denilmişti. Ardından eşi Beril Hanım, Beril Işık, e, ben bir açıklama yapmadım. Eşimin sağlık durumu e, kayda değer bir değişiklik yok demişti. Yakın arkadaşı o iki. Yani velhasıl e, hakikaten dokuz yıl komada kaldıktan sonra e, artık insan yavaş yavaş kasları falan erimeye başlıyor sürekli yatmaktan. Ne diyorsunuz ya? Allah böyle bir şey kimseye yaşatmasın. Çok zor. E, ne derler hani eskiler, üç gün e, yatak, dördüncü gün kara toprak. E, çekene de zor, bekleyene de zor. Yani e, hayırlı ölümler nasip etsin Allah herkese, zor yani. E, çok enteresan da bir durum. Çok yani filmlere konu bir durum. E, bu kadar ünlü, mesleğinin doruğunda bir insan e, bir kaza geçiriyor ve e, dokuz yıldır komada. Allah ne diyeyim, şifasını versin. İnşallah uyanır ve her şey yoluna girer diyorum ama artık biraz ümitler de tükenmeye başlıyor zannedersem. Ee, ben çok beğeniyorum bu kızı aslında. Depremde çok emeği geçti Fulya Öztürk. Cumhurbaşkanı Erdoğan heyetiyle Suudi Arabistan'dayken Ümre'ye gitti. Ve işte sosyal medyasındaki başörtülü fotoğraflarına da e, bazıları tepki göstermiş. Allah bana nasip etti notuyla paylaştığı fotoğraflara. E, niye tepki gösteriyorlar anlamıyorum. Yani insanların maneviyatı, e, hangi dinden olduğu, hangi inançtan olduğu e, hiç önemi yok bence. Ama insanların maneviyata da ihtiyacı var. O kendini öyle bulduysa, öyle e, Allah'a yakın hissettiyse saygı duymak lazım. Biliyorsunuz geçenlerde de bir dolmuşta başörtülü kadına eteği değdi diye tiksiniyorum falan gibi olay çıkarmıştı kadının biri. Çok toplumu kutuplaştırdılar, bileylediler bu kadar kılıkla, kıyafetle, hele de kadının kadına böyle psikolojik şiddet uyguluyor olması kıyafetleri üzerinden gerçekten e, çok acı diye düşünüyorum. Keşke herkes istediği gibi giyinse, istediği gibi yaşasa ve kimse bunları konu edip bizim bunları ülkecek aşmış olmamız lazımken, daha önemli sorunlarımız varken abidik gubidik şeylerle uğraşmayı toplum olarak seviyoruz. Elin kopsun be, ne diyeyim sana, nasıl kıydın? Ormanı yakmışlar biliyorsunuz Çeşme'de dün gece çıkan yangınla ilgili alınan e, kundaklandığı belirlenen e, ismi de görüntüsü de var adamın. K C isimli şüphelinin alevlerin arasında dolaştığı, sonra da kaçtığı görüntüler ortaya çıkmış. Ya nasıl kıyarsın ya? Ay ben şu ağacın dalını bile şöyle kopsa içim sızlıyor. Bir ormanı yakmak, koca bir ormanı yok etmek. İnsan olamaz bunlar ya gerçekten ya. Olamaz ya. Doğaya zarar, zarar verenleri ben insan olarak görmüyorum gerçekten. Bakayım şurada mı kızım? Gel yanıma anneciğim.
Mia gel buraya yat kızım. Gel anneciğim, burada yatıyordun ne güzel. Ay kız sus, ben de ne manyağım ayol. Dört tane köpekle tatil mi olur ayol? <gasps> Allah'ım biri girer biri çıkar. Her tarafı korunak yaptım. Ay paşa sele serpe yatıyor şurada. Kaçarlar, giderler, gelirler. Tam dört çocuk annesiyim ha. Dört çocuklu anneler olur ya. Aman işte öbürünün peşine, berikinin peşine. Sabahın kör saatlerinde kalkıp denize gidiyorum işte sekiz gibi, yedi gibi. İşte bir iki saat takılırsam takıldım, gözüm arkada kalıyor. Çünkü hemen geliyorum sıcaklarda. Bir birini suya tutuyorum, bir öbürünü suya tutuyorum. Suluyorum günde iki kere serinlesinler diye. Ee, arkadaşlar çok zor gerçekten. Ee, kendi evinde kurulu bir sistemin var. Her şey ona göre, köpeklere göre olduğu için ama gideceğiniz yerde çok zor oluyor gerçekten. Ama onlarsız da ben biliyorsunuz bir videoda bahsetmiştim. Ne tatil yapabilirim, ne tatil düşünüyorum. Belki onlar için tatile de çıkmam demiştim sizlere. Bu konuda biliyorsunuz. Köpeklerin bir yana, dünya bir yana, hiç tatilde umurumda değil yani ama e, insanın arada bir hava değişimine de e, böyle bir değişikliğe de ihtiyacı oluyor arkadaşlar. Eli kopsun o çeşmeyi, ormanı yakanın. Allah'ım bunu yakaladıktan sonra buna böyle hafif bir ceza vermesinler. Böyle eli kolu dolu bir ceza alır inşallah. A B D'li popstar Lana Del Rey e, waffle dükkanında çalışırkenki görüntüleriyle Rey sakin bir yaşam için sosyal medya hesaplarını da kapatmıştı. Yani şarkıcılığı bırakmış, sosyal medya hesaplarını kapatmış. Sıradan bir insan gibi yaşamak istiyor. Olabilir. Yani herkes yıldız olacak, herkes sahnede olacak. O kadar da kolay bir şey değil arkadaşlar. Çok yorucu aslında. Yani gerçekten başkaları için yaşıyorsunuz artık bir yerden sonra. Kendiniz için değil, e, kariyeriniz için, e, çizmiş olduğunuz e, profil için yaşıyorsunuz. Onu koruyabilmek, onu işte çıtasını yüksek tutabilmek adına birçok şeyden fedakarlık yapıyorsunuz. Belki onlardan yorulmuş ve sıyrılmak istemiş olabilir. Bazen e, herkes tarafından fark edilir olmak da çok güzel bir şey değil diye düşünüyorum. Bir takipçim demiş ki ay çok abarttın Hande Erçel'e üç dört tane mesaj yazmış ama hayatım ben magazin yapıyorum ve gündemde konuşulan, gündemde magazin sayfalarında geçen olaylardan da bahsediyorum biliyorsunuz. E, Hande Erçel de gündemi meşgul ediyor. Bak mesela gene e, rol, rol alacağı diziler için günde en fazla on iki saat çalışırım kuralı getirmiş. E tabii ki Sabancılardan biriyle e, birlikte olursan, Sabancıları arkana alırsan sen iki saatte çalışırım günde diye kaprisler yapabilirsin canım. <laughs> Ama güzel kız. Ya Simge'nin haline ne demeli? Simge Sağın e, Harbi Açık Hava'da sahne aldı. Dansları ve tarzıyla dikkat çeken şarkıcı kıyafeti nedeniyle sosyal medyanın diline düşmüş, herkes yılbaşı ağacına, yılbaşı süslerine benzetmişler. Artık böyle samba gibi açılıp dökülüp saçılacağız diye ne giyeceklerini, ne saçmalayacaklarını şaşırıyorlar. Ee, çok büyük bir star var. Ajda Pekkan'ı örnek alsınlar. Yani e, siz sesinize, şarkılarınıza güveniyorsanız böyle e, ortalıklarda ne bileyim e, önünüzde bir dut yaprağıyla gezmeyi marifet saymayın. E, bu kadar açıklığın da, salt çıplaklığın da ben estetik ve şık olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki E, dekolteyi severim. Dekolte olmalı. Bakın ama hele de sahnede salt çıplaklığım, ne bileyim yaptığın müzikle de uymuyor. Yani e, hançeresi güçlü bir sessin sen. E, ne mana şimdi böyle e, yılbaşı süsü gibi hakikaten orasına burasını yaprak yapıştırır gibi göğsünü kapamış. Bura, ya işte konuşmaya bile değmez de yapacak bir şey yok. E, Daily News gazetesine göre Johnny Depp'in Budapeşte'de konseri on, on sekiz Temmuz'da otel odasında bayıldığı için iptal edilmiş. Yüksek dozda uyuşturucu alıp intihar ettiği iddia ediliyor. Yani e, çok değişti yüz hatları da olabilir. Yani bu biliyorsunuz uyuşturucu Whitney Houston mıydı? Ay canım benim, nasıl güzel kadındı ya. Yani çok kişinin hayatını da mahvediyor. Ne konseri, e, adam film yıldızı ne zamandır şarkı söyleyip konser veriyor. Rock konserleri veriyor. E, bir yorumda öyle bahsetmişler. E, İlahi geçenlerde İstanbul'daydı konser için. Hatta ayağı alçılı çıktı sahneye demişler. E, tabii ki bunlar iddia, gazetenin iddiası ama e, yüz ifadesinden de bu rock müzik yapan, ay bütün rock camiası al, alınmasın ama dünyada rock müziği yapanların çılgın bir tarzı oluyor ve maalesef böyle bu tarz maddelere açık oluyorlar diye düşünüyorum. İmkansız görünmüyor. Yani ateş olmayan yerden de duman çıkmaz. Bizden bir haber çok enteresan geldi bana. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz sene Ekim ayında, ay bir sene mi geçmiş ayol? Hayatını kaybeden oyuncu Billur Kalkavan'ın sevgilisi Buğra Bahadırlı Nişantaşı'nda görüntülendi. otuz yaşın, otuz dokuz yaşındaki oyuncu şu ifadeleri verdi. Vefatına bir yıl yaklaşıyor. Halen çok seviyor. Halen çok seviyorsun da o mezar niye öyle bakımsız? İnsan bir çiçek götürür. Mezar taşı kırılmış harabeler içerisinde. Yani maalesef ölen öldüğüyle kalıyor da geridekiler unutuyor, unutmadık deseler de. Ee, özlemim çok artıyor. Evin her yerinde o var. En çok o benim mutlu olmamı isterdi. Halen bana destek verdiğini hissediyorum. Benim halen evde e, ağlarım devam ediyor. Kendisini doksana kadar yaşayacağım. Hayatı seviyorum derdi diye açıklamalarda bulunmuş ama biraz sahte gelmeye başladı bunun da sürekli Billur Kalkavan üzerinden haberlerinin çıkıyor olması. Ee, öyle olsa değil mi, insan çok sevdiği bir insanın mezarı öyle bakımsız kalır mı ya? Tamam yani o uçtu gitti buralarda değil ama yani insanın gene de ne bileyim e, iletişim kurmak için bile olsa bayramda, seyranda insan mezara gider bir bakar diye düşünüyorum. Dedikten sonra Ata Demirer, Ata Demirer hayatımı istiyoruz diyenlere sesleniyorum. Bu hayat için yıllarca mücadele ettim. üç beş lira birikim için sağlığımı kaybetme noktasına geldim. Büyük şeylerden hoşlanmıyorum. yirmi günlük turne teklifi geliyor ama bir harbiye yapıyorum. Bununla da idare ediyorum. Yani çok çalışmıyorum. İşte bir harbiye yapıyorum. Öyle tek tük işlerle e, hayatımı idame ettiriyorum demeye çalışmış ama e, bazen e, mesela Sezen'i de çok özledik sahnede görmeyi. Çünkü e, topluma mal olmuş sanatçıların artık sorumluluklarının fazla olduğunu E, topluma da düşünmeleri gerektiğini düşünenlerdenim. Biraz keyifçi Ata Demirer biliyorsunuz. Tekne hayatı, ne bileyim işte Cunda Adası mıydı? Orada muhteşem yaşıyor. Evet, e, seksilik desen var. Of be ne güzel taş gibi diye yorumlar gelmiş Gülben Ergen'in mayolu fotoğraflarına. E, e, tabii ki artık e, Photoshop'lar ve filtreler e, birazcık ne derler insanları aldatıyor. Yani yaşın getirdiği tabii ki yıpranmışlık hepimizde oluyor hayatım. E, çok da takmamak lazım. Güzel yorumları da takmıyorum ben artık. Kötü yorumları da takmıyorum arkadaşlar. Güzelden kastettim böyle komplimanlar, hele de sahte komplimanlarla hiç ilgilenmiyorum diyebilirim. Biliyorsunuz bu bir ara yanlış anlaşıldım diyor bu kız Ahsen Eroğlu. Ee, hiçbir yere gitmiyorum demiş. Nişantaşı'nda görüntülenmiş o da. Zaten Nişantaşı da olmasa ünlüleri göreceğiniz yer yok yani. Eskiden biraz Etiler'di ama artık herkes Nişantaşı. Ee, maalesef dayanabileceğim son noktaya gelmiş bulunuyorum. Söz verdiğim insanlara, iş arkadaşlarıma sözümü yerine getirip kendimi geliştirmek için çözüm yolları bulmaya gideceğim. Bana gitme vakti göründü açıklaması yapmış daha önce. Bu seçimlerden sonra sanki tepki olarak. Eroğlu o konuda e, hakkında çok konuşmak istemiyorum. Yanlış anlaşıldım. Ülkeyi hiçbir zaman gençlerin bu ülkeyi terk etmemesi lazım ki gençler asıl onların ülkesine sahip çıkması lazım. Eee istedikleri olmadı diye ya da ne bileyim ülkesini istedikleri yönetmiyor diye ya da bla bla uzayabilir. Böyle nedenlerden dolayı gençlerin ülkelerini terk ediyor olmalarını kabullenemiyorum. Bu ülke hepimizin ve kötü de olsa iyi de olsa sonuna kadar arkasında durmamız gerektiğini düşünenlerdenim. Atatürk öyle isterdi. Ülkemize sahip çıkacağız her durumda, her anda. Türk gençliği öyle olmalı diye düşünüyorum. Sıkı, sıkışınca kuyruğunu kıstırıp topuklamak Türk gençliğine yakışmaz diye düşünüyorum. O da yanlış anlaşıldığını söylemiş olabilir. Melek Mosso aşk tatilindeymiş. Ay hiç sevmiyorum kadında böyle her taraf kapkara dövme, kollar böyle hani estetik küçük küçük bir şeyler olabilir ama çok şekilci değilim ama komple bir kadının her tarafı simsiyah dövme. E, hayat bir süreçse çocuk oluyorsun, genç oluyorsun, yaşlı oluyorsun. Yaşlandığında o dövmeler ne mana olacak? Yani e, koca çiçekler, koca koca böyle e, motifler bacağında, kolunda. Düşünsene torunun olmuş her tarafın dövme içerisinde. Ne bileyim eski kafalı mıyım bilmiyorum ama küçük böyle belki de tatlı minnoş dövmeler olabilir ama böyle absürt dövmeler beni son derece rahatsız ediyor. So- sokak kombini Gülşen'in o kadar korkunç ki o bacak boyu, o saçı, o kıyafeti, o sahnede devleşen kadın sokakta silinmiş. Önümdeki görüntüyü değerlendiriyorum. Bari sokakta e, en azından Gerçi parmak arası terliği kırmızı yani gayet de normal yani bunu neyin eleştirmişler ama ee, ne demişler? Illuminati'nin çocukları bunlar hep bilerek tarz değiştirip gençliği o yöne sürüklüyorlar demişler. Hiç inanmıyorum. Ee, böyle e, ne derler e, şeyler şehir efsaneleri çıkıyor ama hiç inanmıyorum. Gülşen işinde gücünde bir kadın olarak görüyorum. Biraz marjinal olabilir, biraz kılığı kıyafeti sıra dışı olabilir ama böyle Illuminati de oydu buydu hiç bana inandırıcı gelmiyor. Dedikten sonra ay kız çok sıcak. Ay kız bu ne? Bu ne diyorum ayol? Allah'ım. Yani belki de işte pazartesi salı mı dönerim bilmiyorum, artık dayanamıyorum bu sıcağa arkadaşlar. E, sizler de söylenmeye başlamışsınız enerjin düşük geliyor diye. Gerçekten hem sıcağın etkisi hem sıcağın yorgunluğu. E, bakın makyajım bile şıpır şıpır aktı, saçımı öyle bir topladım. Hemen minicik sizlerle gündemi değerlendirmek istedim. Çünkü e, mesaj yazıyorsunuz, e, lütfen bırakma diyorsunuz, seninle motive oluyorum diyorsunuz. Çok da mutlu oluyorum. Çok teşekkür ediyorum ilginize, sevginize, iyi ki varsınız. O zaman yarın yine farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın, her zaman sevoşta kalın. Tatilde bile olsam sizlerleyim. Kalbim hep sizinle. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.